Geçelim H grubuna, Trabzonspor'un grubuna geçelim. Kızılyıldız, Monaco, Ferencvaros ve Trabzonspor. Monaco tabii 364 milyon avroluk değeriyle grubun en yüksek kadro değeri olan takımı. İkinci sırada da Trabzonspor yer alıyor. Buradan mı bakmak lazım Evren Göz gruba?
Hı hı. Şöyle, yani tabii ki takımların Avrupa Ligi'ne bakışı da önemli. Bazen geçen sene mesela Avrupa Ligi'ni düşündüğümüzde bazı favori takımlar çok fazla odaklanamadılar. Şampiyonlar Ligi'nden gelen takımlar bazen Avrupa Ligi'ne odaklanamıyor. Kulüplerin hedefleriyle alakalı. Mesela bu sene Motto'dan bahsettik, Jesus'un mottosundan. Geçen sene Pereira şunu demişti. Bir gün bir takımın, Türk takımının Avrupa Ligi'ni alabileceğini mi zannediyorsunuz gibi bir çıkışı vardı. Çok gereksiz bir çıkıştı. Bu sene Jesus, Dinamo Kiev rövanşını başa almak üzere eminim ki şu hesapları yapıyordur. Biz gruptan çıkarsak nereye kadar gidebilirsek gidelim diye. Aynısı Trabzonspor için de geçerli. Uzun zamandır Trabzonspor Avrupa'da başarıya hasret kaldığı için ben Avrupa Ligi'ne en az lig kadar önem vereceğini ve bu gruptan çıkmak için her şeyi yapacağını düşünüyorum. Oyuncu bedelleri, bütçeleri tabii ki önemlidir ama Avrupa Ligi Şampiyonlar Ligi'nden farklı. Mesela Konferans Ligi de öyle. Takımların ne kadar önem vermesiyle alakalı hale geliyor. Ama izleyicimizin bir yorumu vardı, biraz önce anlatmıştı.
Hakkını verelim Perşembe.
Evet, oraya da gelecek olursak çok doğru bir tespit o. Galatasaray geçen sene Avrupa Ligi'nden ciddi bir maliyet kazandı.
Roma Konferans Ligi'ni kazandı geçen sene.
Bu çok önemli. Çok düşük o.
Nesi eksildi Roma'nın? Mourinho'nun gözyaşlarını hatırlıyoruz.
Tabii canım, Mourinho'nun dövmesi arttı hatta vücudunda.
Yani. Tabii tabii.
Almadığı tek kupa oydu. Ama şu var, Avrupa Ligi özellikle Konferans Ligi'nde ücretler biraz daha düşük ama Avrupa Ligi'nde takımlarımızın bu ekonomik durumlarında Avrupa Ligi'ni sadece başarı kıstası olarak değil, ekonomik olarak da bir rahatlama aracı olarak da görmesi bence doğru bakış olur. Galatasaray geçen sene gruplarda mağlup duruma düşmeden, hatta ilk Barcelona maçında mağlup duruma düşmeden ikinci maçta 1-0 öne geçmesine karşın çok iyi bir takım Barcelona, formsuz bile olsa geldi Galatasaray eledi gitti.
Valla ben biraz maliyetten çok, ben biraz hani bu ekonomilerinden çok bozulan karizmamızın düzelmesi için, yani oradan hani gerekirse cebimizden verelim ama hani gelir ikinci planda kalıp ya buralarda en azından gruplardan çıkıp üst turlara ya bu sene bu takımlarla ilerleyelim ki yani C ligindeyiz, Uluslar Ligi'ndeyiz, Faroe Adaları'na gideceğiz.
Ama Frankfurt aldı kupayı mesela. Tabii. Biz seneye şampiyonumuz da gidemiyor.
Yani gidemiyor, 3 eleme oynayacak. Temmuz'da elemelere başlıyoruz.
Şampiyonlar Ligi.
Bu karizmayı biraz düzeltmek lazım diye düşünüyorum Fatih abi. Buradan Trabzonspor'a bağlayalım.
İyi kullanamadık. En son Beşiktaş'ın katkısı olmuştu. Fikret Orman yönetimi döneminde, Şenol Güneş yönetimi döneminde gruplardan namağlup çıkan, hakikaten bu dönemde çok ciddi katkılar sağlayan bir takım hüviyetindeydi. Ama son dönemde havuzu boş bıraktık. Kabul etmemiz lazım. Bu sadece şu takım bu takım değil ama zaten UEFA açıklıyor. Takımlarımızın katma değerleri ortada.
Bu havuzu doldurmamız lazım. Yüzmek istiyorsanız, böyle güneşlenmek istiyorsanız, mutlu olmak istiyorsanız boş havuza atlayamazsınız. O yüzden biraz taraftarlığı tabii ki içselleştirmek lazım. Herkes kendi takımını daha çok sevebilir ama en azından Avrupa meselesi olduğunda biraz daha pozitif enerjimizi, duygularımızı, dualarımızı takımlarımızdan yöne yapmamız lazım. Ben Trabzonspor'un Şampiyonlar Ligi'nden elenişine çok üzüldüm. Gerçekten yani ben bu sonucu beklemiyordum. Zorlanacağını bekliyordum ama eleneceğini düşünmüyordum işin açıkçası. Tabii bu bir hayat, bir tecrübe. Abdullah Hocam şey dedi, yani bu seviyede dedi zor falan dedi. Ama hocanın o dediği seviye bu seviye değil yani. Yani Trabzonspor 1,5 yıldır bu hazırlığı yaparken bu kadro yapısıyla hani bu seviye o seviye değil. Yani Kopenhag Trabzonspor'un seviyesinde değil.
O seviye değil.
Hani o seviye nerede? İşte bugün bakıyorsun Arsenal Grup A'da. UEFA Ligi'nden bahsediyorum.
Bu arada o da Şampiyonlar Ligi takımı, yani Avrupa Ligi takımı değil de geçen seneden dolayı şu an orada.
Tabii. Geçen sene aynı. Ya şimdi seviyeden bahsediyorsak işte Dinamo Kiev dedik, işte Fenerbahçe o işi yol verdi. Bugün belki Fenerbahçe orada başlayacaktı. Roma, Lazio, Manchester United, Braga.
Feyenoord son Konferans Ligi finalisti.
Yani bugün Nantes Grup G'de altta ama yani Nantes'ı kenara alamazsın yani.
Galatasaray'dan Muhammed'i kiraladı mesela.
Yani şimdi mevzu işte Trabzon şimdi kupayı aldınız 4. sıradan girmiş. Yani grubunun Monaco dahil olmak üzere, Kızılyıldız dahil olmak üzere Trabzonspor'un buradan giriyor olması, 4. torbadan giriyor olması, geliş hikayesi cetvelle alakalı bir durum. Yani geldiği yerle alakalı bir durum. Dağınık bir kurum var. Mesela Kızıl Yıldız işte
Dejan Stankovic teknik direktörleri.
tecrübeli bir teknik adam.
Dünya futbolunun önemli isimlerinden biri.
Karakter takımı, seyircisi karakter, mezarcıları biliyorsun, mezar kazıcılar.
Evet.
Çok Kızıl Yıldız'a da gittik, maçlar oynadık.
Şu ana kadar bir maç oynamışlar. Vojvodina'yı 1-0 yendiler. 3 puanları var. Bir bilgi daha size destek olması açısından Ferencvaros'ta da Rusya milli takımının eski teknik direktörü Stanislav Çerçasov görev yapıyor. Daha önce Rebrov'u da hatırlıyoruz teknik adamlık yaparken Ferencvaros'ta.
Evet.
Ferencvaros'ta iki maçta 6 puan aldı.
Ki Macaristan milli takımı da yani Macar futbolda özellikle son Avrupa Şampiyonası'nda da yükselen değerlerden biri.
Tabii. Yükselen değerlerden biriydi.
Dikkat etmek lazım.
Umut Bozok'un menajeri Olivier Davo. Transferi bitirmek için İstanbul'a geliyorum. Transferde adı Galatasaray ve Trabzonspor olmak üzere birçok takımla anılan Umut Bozok'la ilgili menajerinden flash bir açıklama geldi. Geçtiğimiz sezon Kasımpaşa'da kiralık olarak forma giyen ve attığı 20 golle krallık yarışını ilk sırada tamamlayan Umut Bozok, sözleşmesinin sona ermesiyle kulübü Lorient'e dönmüştü.
41 maçta 20 gol ve 8 asistlik performansıyla A Milli Futbol takımının geniş kadrosuna seçilmeyi de başaran 25 yaşındaki yıldız futbolcu, transferde Süper Lig ekiplerinin de gözdesi haline gelmişti. Menajerinden transfer açıklaması. Lig 1 ekibi Lorient ile olan sözleşmesinin son senesine giren Umut Bozok ile Galatasaray ve Trabzonspor yakından ilgileniyordu. Transferin bitimine kısa bir süre kala golcü futbolcunun yeni sezonda hangi takımda forma giyeceği büyük merak konusu olurken Umut'un menajerinden transferiyle ilgili flash bir açıklama geldi. Transferi bitirmek için İstanbul'a geliyorum. Umut Bozok'un menajeri Olivier Davo, Ajans Spor'a yaptığı açıklamada, bir kulüple anlaşmayı bitirmek için kısa süre içinde Türkiye'de olacağım. Görüşeceğim takım Galatasaray değil. Galatasaray ile konuşmuyorum ve Galatasaray için Türkiye'ye gelmiyorum. Başka bir kulüple görüşeceğim, dedi. Bu takımın Trabzonspor olduğu biliniyor. Fırtına Yusuf Yazıcı için devrede. İşte o madde. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Kopenhag'a elenen Trabzonspor'da flash bir transfer gelişmesi yaşanıyor. Fırtına Yusuf Yazıcı'nın kontratındaki madde nedeniyle harekete geçti. Bordo Mavilileri Yusuf Yazıcı transferde heyecan sardı, işte o madde. Trabzonspor'da Yusuf Yazıcı'nın kiralık olarak takıma geri dönmesi için görüşmeler son aşamada. 3 sezon önce Lille transfer olan yıldız oyuncu, bugüne kadar Bordo Mavililere 17,5 milyon euro bonservis geliri kazandırdı. Yusuf'un kontratındaki, 2022 ila 2023'te bir maça 11'de çıkıp, 45 dakikadan fazla sahada kalırsa 1 milyon euro ödenir, maddesi de devreye girdi. Lille'in bu rakamı ödemek istemediği, bu nedenle Trabzon'un kiralama teklifine sıcak baktığı bildirildi. Prosedürlerin tamamlanmasının ardından Yusuf'un Trabzon'a imzaya gelmesi bekleniyor. Fırtınanın gündemine 22'lik golcü Jörgen Larsen geldi. Transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor, Hollanda takımlarından Groningen forması giyen 22 yaşındaki Norveçli forvet Jörgen Strand Larsen'i gündemine aldı. İşte detaylar. Transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor, gündemine sürpriz bir ismi aldı. Son dakika edinilen bilgilere göre Trabzonspor şu an yabancı kontenjanında boş olan 98 doğumlu veya daha küçük yaş grubundaki oyuncu transferi için Groningen forması giyen 22 yaşındaki forvet Jörgen Strand Larsen ile ilgileniyor. Jörgen Strand Larsen, geçtiğimiz sezon Groningen formasıyla çıktığı 35 resmi maçta 17 gol 2 asistlik katkı sağladı. Jörgen Strand Larsen kimdir? 6 Şubat 2000 tarihinde Norveç'te dünyaya geldi. Kariyerine Kvik Halden altyapısında başladı. 2017'de Milan'ın altyapısına transfer olan 22 yaşındaki genç futbolcu, 2020'den bu yana da Groningen forması giyiyor. Forvet hattında görev yapan Larsen, 1 metre 93 santimlik boyuyla dikkat çekiyor. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise 6 milyon euro.
Naci Ünüvar'dan Trabzonspor'a haber var, Naci Ünüvar açıkladı. Transferimde tek engel. Hollanda ekiplerinden Ajax forması giyen 19 yaşındaki genç futbolcu Naci Ünüvar'ın Trabzonspor'a transferi konusunda tek engelin, Türk vatandaşlığı detayı olduğu ortaya çıktı. İşte o açıklamalar. Ajax CEO'su Edwin van der Sar, İstanbul'daki Şampiyonlar Ligi kura çekimi sonrası yaptığı açıklamada Naci Ünüvar için ise, "Naci, harika tekniğe sahip bir oyuncu. Ajax Akademisi'ndeki çok büyük bir yetenek. Umuyorum ki Türkiye'de süre almak onun için iyi olur," diye konuştu. Edwin van der Sar'ın bu açıklaması, Naci Ünüvar'ın Trabzonspor'a kiralık transferinin tamamlandığı şeklinde yorumlandı. Ancak Hollanda postasına konuşan genç yetenek Trabzonspor formasını giymeyi çok istediğini, tek engelin Türk vatandaşlığı olduğunu söyledi. Trabzonspor, Naci Ünüvar'ı kiralık olarak kadrosuna katma konusunda ciddi mesafe kat etmesine rağmen, transferin gerçekleşmesi vatandaşlık engeline takıldı. Genç futbolcu, Hollanda postasına yaptığı özel açıklamasında teklifi doğrularken, transferin henüz gerçekleşmemesinin tek nedeninin Türk vatandaşlığı bulunmamasından kaynaklandığını söyledi. Aile, genç yeteneğin hızlı bir şekilde Türk vatandaşı olması konusunda girişimlere başladı. Ünüvar, süreç konusunda yaptığı açıklamasında, "Evet, Trabzonspor'dan transfer teklifi aldığım doğrudur. Ailem, bu konuda birkaç kez Trabzonspor ile görüşmeler yaptı. Transferim için aslında her şey tamam. Tek engel, benim şu anda Türk vatandaşı olmamam. Aslında ailemin Hollanda vatandaşlığı yanında Türk vatandaşlıkları da var, fakat ailem beni doğumumdan sonra nüfusa kayıt ettirmemiş. Biz de bu konuda biraz ihmalkar davrandık," dedi. "Şimdi de 19 yaşında olduğum için yetişkinler grubuna giriyor ve bir yabancının Türk vatandaşı olabilmesi için yapması gerektiklerini ben de yapmam gerekiyor. Bu süreçte uzun zaman alacak gibi görünüyor. Ailem, Türk vatandaşlığını hızlı bir şekilde alabilmem için kolları sıvamış durumda ama pek kolay görünmüyor. Eğer transfer dönemi sona ermeden önce Türk vatandaşı olabilirsem, o zaman Trabzonspor'a transferim gerçekleşebilir. Sayın Abdullah Avcı, beni takımda Türk statüsünde oynatmak istiyor, yabancı statüsünde değil. Şimdi bekleyip göreceğiz. Umarım, Türk vatandaşlığını çok kısa süre içerisinde alabilirim," ifadelerini kullandı. Trabzonspor Galatasaray karşısında moral arayacak. Spor Toto Süper Lig'de ve Avrupa'da sıkıntılı günler geçiren Trabzonspor, ezeli rakibi Galatasaray karşısında moral arayacak. Spor Toto Süper Lig'in 3. haftasında deplasmanda Antalyaspor'a 5-2 mağlup olmasının ardından UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ise Danimarka temsilcisi Kopenhag karşısında Devler Ligi'ne veda eden Trabzonspor, 28 Ağustos Pazar günü taraftarı önünde oynayacağı Galatasaray maçında sıkıntılı günleri geride bırakarak moral bulmak istiyor.
Galatasaray maçı çıkış noktası. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı, fiziksel ve zihinsel olarak takımını zorlu müsabakaya hazırlıyor. Ligde ve Avrupa'da alınan sonuçların ardından sarı kırmızılı takım ile oynanacak olan müsabakayı çıkış noktası olarak değerlendiren Avcı, yaşanan sakatlıklar nedeniyle takım kurgusundaki aksaklıkları gidermek için de teknik ekibiyle birlikte yoğun mesai harcıyor. Deneyimli teknik adam, Galatasaray maçını kazanarak Kopenhag müsabakasının sonucunu unutturmanın peşinde. Geçtiğimiz sezon evinde 3 büyüklere kaybetmedi. Trabzonspor, geçtiğimiz sezon İstanbul'un 3 büyükleri karşısında sahasında oynadığı maçları kaybetmedi. Bordo Mavililer, evinde sarı kırmızılı takım ile 2-2 berabere kalırken, Fenerbahçe'yi ise 3-1 ile mağlup etmişti. Beşiktaş ile de 1-1 berabere kaldı.